Kronik hastalıklardan, otoimmün süreçlerden ve kanseröz durumlardan uzak kalabilmemiz için mutlaka ve mutlaka vücudumuzdaki onarım mekanizmalarını desteklememiz gerekiyor. Maalesef günümüzde artık hava kirli, su kirli, gıdalarımızın yetiştiği topraklar eskisi gibi değil ve kullanılan kimyasallarla birlikte tabii ki gıdaların yarar zarar oranı da tartışılmaya başlandı. Böyle bir ortamda vücudun onarım mekanizmalarını desteklemek adına mutlaka dışarıdan almamız gereken vitamin, mineral ve bazı ham maddeler var. Tabii kronik hastalığı olan hastalarımızda o hastalardaki kök nedenlere bağlı olarak daha yoğun tedaviler, daha yoğun bazen serumlar vermemiz gerekiyor. Ve bu kök nedenlerin çözülmeye başladığı, kök neden patolojilerin ortadan kalkmaya başladığı süreçlerde zaten hastalar hastalıkları için kullanmakta oldukları kimyasal ilaçları bırakmaya başlıyorlar. Ve diğer taraftan serumlar bittikten, yoğun tedavileri sona erdikten sonra da bazı gıda takviyeleriyle, vitamin mineral destekleriyle hayatlarına devam ediyorlar. Sağlıklı bir insan sürekli düzenli gıda takviyesi, vitamin, mineral kullanmalı mıdır? Evet, kullanmalıdır. Çünkü maalesef bizim özellikle vücudumuzdaki oksidatif stresi, inflamasyonu, mikrobiyatayı destekleyecek bir gıda çeşitliliğimiz yok. Yani gıdalarımızdaki besin değerleri çok düştü. Vitamin, mineral ve özellikle vücut için geçerli ham maddeler çok azaldı. Diğer taraftan gıdaların kimyasal yükleri çok arttı. Dolayısıyla bunları sürekli düzenli olarak dışarıdan almamız gerekiyor ömür boyu. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın.